Tabii bu ülkede her yurttaş gibi cemevlerine herkes geliyor, herkes ziyaret edebilir ama gelirken o cemevinin kaide kurallarına, o inancının mensup olduğu gelenek göreneklere saygı göstererek herkesin gelmesi gerekiyor. Maalesef Sayın Erdoğan bir siyasi partinin bir lideri ama aynı zamanda ülkenin lideri olarak ve Cumhurbaşkanı olarak kendini söylüyor, ediyor. Her gün kendi gibi düşünmeyen insanları ötekileştiriyor, sınıflara bölündürüyor. Bu boyutuyla ilgili çok kelamlar da söyledi Alevi toplumuyla ilgili. Biz gerçekten açıkçası ben Hüseyin Gazi Vakfı'na gelirken neler diyecek, ne söyleyecek açıkçası merak da ettik. Ondan sonra Hacı Bektaş olsun. Ama Hüseyin Gazi Vakfı'na gelmesi bizi çok yaraladı. Oradaki resimleri indirilmesi, cemevini kendi düşüncesi boyutunda entegre etmesi Erdoğan'ın Alevilere bakışında net bir göstergesi. Çünkü o mantık içerisinde eğer siz bu boyuttaysanız bizim yaptık gelenek göreneklerimizi kendi cenahında algılayan bir zihniyet var. Kabul görmeyen Alevilerin inancı var, ibadeti var, gelenek görenekleri var. Biz farklıyız. Nedir? Sazımız var, sözümüz var, semamız var. Kadın erkek beraber ibadet gelenek göreneklerimizi yapıyoruz. Ama bu cenah boyutunda tabii bunları bir küfür mahiyetinde gördürüyorlar. Hatta geçen 2 hafta önce bir konuşmasında şöyle söylemişti. Amelsiz Alevilik olur mu? Cemaatlerin çok dillendirdiği bir terim bu kelam. Namazsız Alevilik olur mu gibi dillendirdi. Alisiz Alevilik olur mu? Muhammedsiz Alevilik olur mu? Bence bunu Sayın Erdoğan bunu bize söylemekten çok cemaatlerle ilgili bunları dillendirmeli. Türkiye'de o kadar farklı boyutta insanları, çoluk çocukları taciz eden, kadınlara çirkin çirkin söylemlendirilen, Türkiye'deki halkları birbirine düşman eden o kadar şahıslar var ki bu boyutlarla ilgili bir şeyler söylemesi gerekiyordu. Akabinde tabii Hacı Bektaş'a gitti. Hacı Bektaş'ta da yine klasik bildiğimiz kelamlar dillendirdi. Şimdi de sanki Şahkulu'nda çok büyük bir kelam söyleyecekmiş, söz söyleyecekmiş gibi bir algı var. Böyle bir ortam da yaratmaya da gayret ediyorlar açıkçası. Şahkulu Vakfı'na geldiğinde bizim tabii kendilerinden beklentimiz şu, eşit yurttaşlık. Şunu söylemesi lazım, her gün Amerika'yı tekrar keşfetmenin mantığı yok. Cemevleri Alevilerin ibadethanesi diyebilmeli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararlar var. Bu kararları yalın bir çerçevede kabul etmeli, görmeli. Şunu da söylemek lazım. Bir vatandaşın, bir inancın mensuplarının kendi cemevlerini ibadethane olarak görmesi, mahkeme kapılarına gitmesi, farklı farklı donelerle bunu yargının peşinde koşması bu ülkenin ne kadar gerici, faşizan bir mantıkla yürütüldüğü, Türkiye'de ötekilere ne kadar zulüm yaptığında bir göstergesi olarak görmek gerekiyor. Bir inancın ibadethane olup olmadığını halk kendisi karar verir. Devletin de yapması gereken halkın cemevine verdiği statüyü kabul görmesi. Onun için Şahkulu'na gelmeli ama umut ediyoruz ki Şahkulu'ndaki yönetici arkadaşlarımız da, ki kendileri de konuştuk bu boyutta Hacı Bektaş Veli'de, Hüseyin Gazi'de yaşadığımız sorunlar aynısını orada yaşamayalım. Gelsinler, Alevice karşılasınlar, Sözünü dillendirsinler ama kesinlikle orada bir şov yapmasına, siyasi boyut ile seçimlere yönelik kelamlar dillendirdiklerinde onlar da kelamlarını söylesinler diye düşünüyorum.